İlk önce e, dün çok önemli bir gelişme oldu. C F T C Başkanı açıklama yaptı ve dedi ki kriptoların yüzde yetmişi sekseni e, menkul kıymet değildir diye bir açıklama yaptı. Ardından da Bitcoin ve Ethereum'un bir emtia olduğu onaylandı dedi, resmileşti dedi. Yani bu baş, C F T C'nin başkanından gelmesi bu açıklamanın gerçekten çok önemliydi bizim için. Ee, onun ardından tabii ki bu araların gündemi Alman hükümeti. İlk önce M T Gox'la piyasaya bir korku yayıldı. Herkes ona odaklanmışken Almanya çıktı sahneye ve bırakmıyor bizim peşimizi. Almanya sürekli her gün milyon dolarlarca Bitcoin'i e, borsaya aktarıp onu satıyor. Satmasa bile panik yaratıyor. E, ve şu an hala elinde yaklaşık yedi yüz yetmiş milyon dolar değerinde Bitcoin bulunuyor. Umarım yakın zamanda bitirecekler. E, hepsini tekte satsalar eminim ki herkes daha da mutlu olacaktır zaten. E, haberler tarafında bu iki, bir olumlu bir olumsuz haberimiz var. Bir de on-chain veri kısmına bakalım. On-chain veri kısmı olumlu. E, dün zaten haftalık kripto yayınımızı yaptık Aytekin abiyle. Orada da bahsetmiştik. Kurumsallar uzun bir aranın ardından ilk defa alım tarafına geçtiler. Satış baskısını azalttılar. Bu bizim için çok önemli. Zaten bu E T F'lere giriş de gördük son bir haftadır. Bunlar zaten birbirine bağlı işler olduğu için oradaki giriş buradaki alımı tetiklemiştir. Ve bu da bizim için gerçekten çok pozitif oldu. Zaten fiyat da şu an elli sekiz bin dolar civarında. Sonra diğer şeye baktığımızda, küçük yatırımcıya baktığımızda, küçük yatırımcının hareketine, orada da ben şeyi takip ettiğimi söylemiştim. Birin altındaki değerler küçük yatırımcının panik satışı yaptığını ifade ediyor demiştim ve birin altında bir günlük hareket görmek isterim demiştim. Şurada daha yakından göstereyim. Birin altında, hatta böyle sıfır doksan yedide e, yani küçük yatırımcının aslında fena olmayan bir şekilde panik satışı yaptığı anlamına geliyor bu. Onu gördükten sonra fiyattaki hareket de zaten yukarıya gitti. Çünkü genelde bu e, küçük yatırımcının panik satışları birer dip sinyali olabiliyor bizim için. Diğer bir on-chain verisine baktığımızda fonlama maliyetleri. Fonlama maliyetleri de aslında şu anda sıfır noktasına çok yakın ve bu uzun süredir böyle. O yüzden e, benim pozitif bakmamı sağlayan şeylerden biri de bu. E, hatta çoğu zaman ara ara negatif bile oluyor. E, negatif olmasa bile bu kadar ucuz maliyetler balinaların iştahını kabartabilir e, diye düşünüyorum. Bu da fiyatı yukarıya taşıyacaktır. O yüzden benim aslında şu anki beklentilerim hepsi olumlu.
Ee, tabii ne kadar olumlu? Hani ben çok uzun vadeli yorum yapmıyorum şu anda. Hani maksimum önümüzdeki bir hafta, iki hafta için düşüncem bu. Ve, e, elli dokuz bin üç yüz dolar, onun da ötesinde altmış bir bin doların gerçekten aşılmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle diyeyim, mesela geri çekildiğinde desteklerine, şu an en yakın destekleri de elli altı bin altı yüz, e, ve sonrasında da elli beş bin iki yüz. Oralara çekildiğinde küçük long pozisyonlar deniyorum. İşte elli sekiz bin sekiz yüzdeki direncinde, elli dokuz bin üç yüzdeki direncine kadar böyle denemelerim oluyor. Ama, e, ne zaman A T H geliyor, yeni bir rekor geliyor, e, dersen en azından bir altmış iki bin doların üstünde günlük kapanış görmemiz lazım. Ve bunu görebilmemiz için de bence bize bir hikaye lazım. İşte ya Alman hükümetinin elindeki Bitcoin'lerin bitmesi lazım, ya Trump'ın, e, yarışta çok avantajlı olması lazım, ya da Ethereum E T F'lerin ticarete açılması lazım. Bu arada o konuda da iki tane gelişme var. E, iki tane ihraççı kuruluş, e, biri VanEck, diğerini unuttum. E, revize edilmiş belgelerini S E C'ye teslim ettiler. Bu sekiz Temmuz'da çoğu kuruluşun yapması bekleniyordu. Şu ana kadar sadece iki tanesi yaptı. Ama bu da bir şekilde Temmuz sonunda, e, hala E T F'lerin ticarete açılabileceğini bize gösteriyor. Bu ihtimal hala masada, hatta güçlü bir ihtimal bana kalırsa da. O konuda da bir değişiklik yok. İzliyoruz. Diyeyim, bir sorun varsa onu alayım.
Evet, altcoin'lerde aslında pozitif ayrışan veya hikayesi konuşulan, e, hype yapılan bir kripto para var mı? Altcoin var mı şu an?
Şu an altcoin'ler, e, kan ağlıyor. Altcoin'lerden sadece negatif olarak bahsedebilirim. Zaten Bitcoin dominansı, e, da şu anda hala güçlü. elli ikinin altında bir hareket gördükten sonra ben aslında altcoin'lerin zamanı geleceğini düşünüyorum. E, onun dışında tabii ki, e, tepki yükselişleri görüyoruz altcoin'lerde. Çünkü geçtiğimiz haftalarda Bitcoin sabit dururken bile yüzde yirmi, yüzde otuz değer kaybettiler. Ama şu anda sahnedeki, e, yıldız altcoin Ethereum. O da Bitcoin karşısında dün çok ciddi değer kazandı. Yani Bitcoin, e, yüzde bir yükseldi. Ethereum'da Bitcoin karşısında yaklaşık yüzde iki buçuk yükseldi yanılmıyorsam ve sıfır elli beş, e, des-, direncine kadar gelmiş oldu. O yüzden hikayesi en güçlü, e, altcoin Ethereum. Yani böyle demirbaşlar arasındaki en iyi performans sergileyen de Ethereum diyebilirim.
Çok teşekkürler. Ya bir izleyicimiz de muhtemelen benim bu dokuz yüz elli liralık, e, Bitcoin esprimi <laughs> e, hatırlıyor. Ben şöyle bir bilgi vereyim. dokuz yüz elli lira Kalmadı yani yüzde on bir nokta yedi zararım var. sekiz yüz yirmi liralık Bitcoin'im kalmış. Artık bilmiyorum ne yapacağım. Hani en büyük yatırımım da. Hepsi, eee Sadece sadece
Sen sen onu tut o zaman artık o onun trade'lik bir şeyi kalmamış.
sadece kripto beni batırdı.
Evet. <unintelligible>
Buradan şikâyet ediyorum. <chuckles>
<chuckles> Sen onu yüz binde satarsın artık. O uzun vadeli yatırımcı oldun sen de o zaman. Hayırlı olsun.
Abi yüz bin yüz bin yüz bin yüz binden satarsak yüzde ellisi senin.
Tamam, tamam anlaştık.
Ama gerçekten Gerçi şimdi Onat abi senin, eee, yaptığın işlemlere bakıyorum.
Bu arada Evet.
Hani on Bitcoin'ler, yirmi Bitcoin'ler bizimkiler sana az gelir.
<chuckles>
<chuckles> Çünkü yani şöyle de bir şey var.
Yok canım. Her türlü paraya açığım.
Değerli izleyiciler size söyleyeyim. Siz burada, eee, size bilgi aktardığını düşünüyorsunuz ama muhtemelen buradaki grafikleri onun işlemleri yaratıyor.
<chuckles>
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Bu on-chain'i ben anlayamıyorum. Eee, belki izleyicilerimiz de anlayamıyordur. Eee, on-chain'i bir açıklama şansın var mı?
Evet. Zin- zincir üstü diye çevriliyor Türkçeye ve hani biliyorsun zaten, eee, mesela Bitcoin'in çalışma, eee, şeyi, mekanizması bilgisayarların hepsi birer, eee, node ve hani onlar arasındaki bağlantılar birbirinin onaylanmasını sağlıyor aslında. O yüzden her şey aslında transparan. Sen hani Bitcoin'de yapılmış mesela Alman hükümetinin yedi yüz yetmiş milyon dolarlık, eee, Bitcoin'in kaldığını sen Alman hükümetinin, eee, Bitcoin borsalarına olan transferlerini direkt görebildiğin için aslında herkes görebilir internet erişimi olan. Eee, oradan mesela bütün hareketleri, transferleri, işlemleri izlemeni sağlayan şey on-chain ve hani bunu zaten sen analize döktüğünde, böyle istatistiğe döktüğünde de, eee, karşında şey, o zaman şeyi görebiliyoruz. Ne kadar Bitcoin çıkmış borsadan veya kurumsal şu an alıyor mu, satıyor mu gibi şeyleri görebiliyoruz. Bu da, eee, bize aslında bir analiz yapma fırsatı sunuyor yani. Kripto borsalarından şu kadar azalmış diyorsun. O zaman satış baskısı azalabilir diyorsun. Aslında şey yani, bütün işlemleri görebileceğin transparan bir sistemin, eee, böyle siteleşmesi, işte istatistik bilimine dökülmesi gibi tarif edebilirim.
Bu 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 verileri görebilmemizin, eee, en büyük yani bu verileri görmemizdeki en büyük olay tamamen kripto paranın merkeziyetsiz ve, eee, dijital altyapı alt tabanlı olması değil mi? Yani bu özellik ona has diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle blockchain, eee, ağı dediğimiz şey sayesinde oluyor bunlar. Çünkü o sistemde bütün bilgisayarlar sistemin bir parçası ve sen bağlandığın zaman aslında sistemin tam içinde olduğun için sisteme dair her şeyi görebiliyorsun kısaca.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Eee, burada saat
Bir de ben çok unuttum da çok önemli, eee, bir şey atladık. Bugün TÜFE verileri açıklanacak, yarın da üfe verileri açıklanacak. Onları çok dikkatle takip etmemiz lazım her şekilde ayrışmış olsak da.
Evet, eee, onu da hemen kısaca ekleyeyim. Bugün tüketici fiyat endeksi bekleniyor. Yüzde sıfır nokta bir, eee, yüks-, eee, artması bekleniyor. E, aylık bazda, yıllık bazda yüzde üç nokta birlik artış. Ayrıca işsizlik haklarından yararlanma başvurusu iki yüz otuz altı binlik bir beklenti var. Çekirdek tüketici fiyat endeksi ise, endeksinde ise aylık tarafta yüzde sıfır nokta ikilik bir beklenti olduğunu ve bugünün, e, önemli bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Hem kripto hem A B D küresel ekonomi diyelim. E, direkt bu şekilde de sadece kripto tarafından, e, bugün için bahsi kapatalım.